Merhabalar, bugün müşterilerinizle paylaşacağınız bir bilgi bankasının şirketinize yaratacağı 9 faydadan birlikte bahsediyor olacağız. Öncelikle bilgi bankasının ne olduğuna ve işletmenize nasıl katkı sağlayabileceğine değinelim. Bir bilgi bankası müşterilerinize ürünleriniz, hizmetleriniz, şirket politikalarınız ve sıkça sorulan sorular hakkında kapsamlı bilgi sunan dijital bir kütüphanedir. Bu bilgi bankası işletmenizin web sitesinde yer alabilir ve müşterilerinizin herhangi bir zaman diliminde ve herhangi bir yerden bilgiye ulaşmasını sağlar. Bilgi bankaları müşteri hizmetlerini iyileştirmek, destek maliyetlerini azaltmak ve genel müşteri memnuniyetini arttırmak için etkili araçlardır. Şimdi Bilgi Bankası'nın şirketinize nasıl faydalar sağlayacağını detaylı bir şekilde inceleyelim. Öncelikli olarak müşteri destek maliyetlerini azaltması hakkında konuşacağız. Bilgi Bankası sıkça sorulan sorulara ve çözümlere kolay erişim sağlayarak müşteri destek maliyetlerini azaltır. Örneğin destek ekibine gelen çağrıların sayısı azalır ve personel diğer önemli görevlere odaklanabilir. Bu işletmenin genel maliyetlerini düşürür. Bilgi Bankası olmasaydı destek ekibine yük biner ve maliyetler artardı. Ayrıca destek ekibi daha fazla çalışmak zorunda kalır ve bu da personel yorgunluğuna ve motivasyon kaybına neden olabilirdi. İkinci olarak Bilgi Bankası'nın self-servis imkanı sunması hakkında konuşacağız. Bilgi Bankası müşterilere kendi başlarına sorunlarını çözme imkanı sunar. Örneğin müşteri gece geç saatlerde bile Bilgi Bankası'nı kullanarak sorununu çözebilir. Bu müşteri için büyük bir avantajdır çünkü zaman kaybetmeden çözüm bulabilir. Bu özellik olmasaydı müşteri mesai saatleri dışında yardım alamaz ve sorununu çözemezdi. Bu da müşterinin sabrını zorlayabilir ve başka bir tedarikçiye yönelmesine neden olabilirdi. Üçüncü olarak Bilgi Bankası yeni ürün ve hizmetlerin tanıtımını ve adaptasyonunu kolaylaştırır. Örneğin müşterilerinizin yeni ürünlerinizi denemesi her zaman kolay bir süreç değildir. Bir adaptasyon süreci olabilir. Bilgi Bankası sayesinde müşteriler yeni ürün hakkında detaylı bilgiye anında ulaşabilir ve bu da satışları arttırır. Bilgi Bankası olmasaydı müşterilerin yeni ürünlerin adaptasyonu, kurulumu ve kullanım detayları hakkında bilgi almak için müşteri hizmetlerini aramaları gerekirdi ve bu da her iki tarafta da zaman kaybına yol açacaktı. Ayrıca bu durum müşteri hizmetlerinin yoğunluğunu arttırır ve diğer destek süreçlerinin de yanıt sürelerini uzatırdı. Müşteriler Bilgi Bankası'nı kullanarak ürünlere dair bilgileri kendi eforlarıyla edinebilirler. Bu sayede yeni ürün veya ürün özelliği kullanım oranlarınız artar ve müşteri adaptasyonunuz yükselir. Dördüncü olarak Bilgi Bankası satışları ve marka güvenliğini arttırır. Bilgi Bankası müşterilere ürün ve hizmetler hakkında detaylı bilgi sunarak hem satışları arttırabilir hem de marka güvenliğinde yükselmeye sebep olur.
Örneğin bir ürün satın almadan önce ürünün her detayından emin olmak isteyen bir müşteri olduğunuzu düşünün. Eğer bilgi bankası olmasaydı bu müşteri her özellik için ayrı araştırma yaparak fazlasıyla zaman ve efor kaybedecekti. Belki de araştırma yapmaktan vazgeçecek ve farklı ürünlere yönelecekti. Ancak müşterinizin bilgi bankası sayesinde aklındaki tüm sorulara karşılık gelen yanıtları tek bir kaynak üzerinden görebiliyor ve satın alma işlemini bir güven çerçevesinde daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Beşinci olarak bilgi bankası yeni çalışanların eğitiminde etkili bir araç olarak kullanılabilir. Örneğin yeni çalışanlar bilgi bankasından şirket prosedürleri ve ürün bilgileri hakkında hızlıca bilgi edinebilirler. Bu eğitim sürecini hızlandırır ve verimliliği arttırır. Bu özellik olmasaydı eğitim süreci daha uzun ve karmaşık olabilirdi. Yeni çalışanlar doğru bilgiye ulaşmak için daha fazla çaba sarf etmek zorunda kalabilirlerdi. Altıncı olarak ise bilgi bankası destek ekibinin müşterilerle daha güçlü ve etkili bir bağ kurmasına yardımcı olabilir. Örneğin destek ekibi müşterilerle görüşmeleri sırasında bilgi bankasından faydalanarak müşteri sorunlarına daha kapsamlı ve detaylı yanıtlar verebilir. Müşterilere sadece sorunun çözümüne yönelik değil, aynı zamanda ürün veya hizmetin daha verimli kullanımı hakkında da önerilerde bulunabilirler. Bu, müşterilerin kendilerini değerli hissetmesini sağlar ve uzun vadeli müşteri sadakatini oluşturur. Bilgi bankası olmasaydı destek ekibi sadece temel sorulara odaklanmak zorunda kalır ve müşteriyle daha derin bir ilişki kurma fırsatını kaçırabilirdi. Yedinci olarak ise bilgi bankası işletmenizin operasyonlarını izlemek ve analiz etmek için kullanılabilirler. Örneğin bilgi bankası hangi konuların ve makalelerin en çok görüntülendiğini izleyerek müşterilerin hangi bilgilere daha fazla ihtiyaç duyduğunu belirleyebilir. Bu veriler işletmenin hangi alanlarda iyileştirmeler yapması gerektiğini ve hangi konulara daha fazla odaklanması gerektiğini gösterir. Örneğin bir ürünle ilgili sıkça sorulan soruların çok fazla görüntülendiğini fark eden işletme bu ürüne yönelik daha detaylı rehber veya video içerikleri hazırlayabilirler. Aynı zamanda bilgi bankası beğenilmeyen veya düşük görüntülenme alan makalelerin analizini de yapabilir. Örneğin bir makalenin çok az görüntülendiğini veya kullanıcılar tarafından düşük puan aldığını fark eden bir işletme bu makaleyi güncelleyerek daha ilgi çekici ve bilgilendirici bir hale getirebilir. Bilgi bankası olmasaydı bu tür veri analizleri yapılamaz ve işletme müşteri ihtiyaçlarını anlamakta zorlanabilirdi. Sekizinci olarak ise bilgi bankası müşterilere ürün veya hizmetlerle ilgili doğru ve detaylı bilgiler sunarak müşteri memnuniyetini arttırır ve dolayısıyla müşteri kaybını da önler.
Örneğin bir müşteri bir ürünü satın aldıktan sonra kullanımı hakkında bir sorun yaşayabilir. Bilgi bankasında bu ürünün nasıl kullanılacağına dair adım adım rehberler ve sıkça sorulan sorular hakkında bir bölüm bulunmaktadır. Müşteri bu kaynaklara erişerek sorununu hızlıca çözebilir ve ürünü doğru bir şekilde kullanmaya devam edebilir. Eğer bilgi bankası olmasaydı bu bilgileri sağlayamıyor olacaktık ve müşteri sorununu çözmekte zorlanıyor olacaktı. Bu durumda ürünün işlevselliğinden memnun olmayarak başka bir markaya yönelebilirlerdi. Dokuzuncu olarak ise Bilgi Bankası müşterilerden gelen geri bildirimleri analiz ederek yeni ürün ve hizmetlerin geliştirilmesine önemli bir şekilde katkı sağlar. Örneğin Bilgi Bankası müşteri geri bildirimlerini ve yorumları toplar. Özellikle forumlar veya müşteri yorum bölümleri aracılığıyla gelen geri bildirimler sayesinde üretici firma ürünlerinde iyileştirmeler yapabilirler. Örneğin bir teknoloji firması müşterilerinin belirli bir ürün hakkında yaptığı eleştiriler sayesinde yeni ve daha gelişmiş bir versiyon geliştirebilirler. Eğer bu geri bildirimler bilgi bankasında toplanmamış olsaydı firmanın bu sorunları fark etmesi daha uzun sürebilirdi. Bugün müşterilerinizle paylaşacağınız bir bilgi bankasının şirketinizde yaratacağı 9 faydadan bahsettik. Umarız bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Bilgi bankalarının müşteri memnuniyetinden satışları arttırmaya kadar birçok alanda nasıl yarar sağladığını gördük. Günümüzde müşteri deneyimini arttırabileceğiniz pek çok seçeneğiniz bulunuyor. Eğer sizler de kendi şirketiniz için bir bilgi bankası sistemine sahip olmak isterseniz, satış sonrası servis masası ve destek çözümümüz olan Zoho Desk uygulamasına göz atabilirsiniz. Zoho Desk hakkında ekibimizden bilgi almak için ve Zoho Desk'i ücretsiz denemek için videonun açıklama kısmında bıraktığımız linkleri kullanabilirsiniz. CRM, müşteri deneyimi, satış ve pazarlama üzerinde içerikler ürettiğimiz Cloudyflex Akademi kanalımızı takip ederek ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.